Onu. Şimdi onu tuvalet kağıdı. 3 tane onlar. Aa, gerçekten 3 tane var. Aa, bir de büyükler. Çok korkunçlar. Masal kurtaracağım seni birazdan, bekle. Oha, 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 tepemizde. Oy.
Benim ayakkabılarım nerede? Alayım da ayakkabılarımı. Banyoya gireyim. Baba bunlar ne?
Ne oldu kızım? Ne oldu ya? Masal. Hih. Masal'ı hemen götürelim buradan. Hemen götürmem lazım.
Tuvalet kafa gibi bir şey vardı.
Nasıl ya? Tuvalet kafa mı olur?
Evet.
Tuvalet kafa. Hadi gel bakalım bir de.
Hayır.
Dur bekle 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 bekle. Bekle beraber gidelim, bekle. Aa, bu ne? Aa, gerçekten korkunç. Bir tane var ama bunu yakalarız.
Mesela
Tamam. Yapmamız lazım. Sen ne yiyorsun ya? Sakız mı yiyorsun? Ay, bir plan yapmamız lazım. Onu oradan almamız lazım. Benim aklıma bir fikir geldi ama senin de süpürgeyle çekemeyiz ki onu.
süpürge.
Süpürgeyle nasıl çekeceğiz? Kocaman tuvalet kafa.
Tuvalet kağıdını saralım.
Oo, çok güzel fikir. Tuvalet.
Sonra onu atalım.
Evet ama tuvalet kağıdını nasıl saracağız? Ben bir yöntem biliyorum.
Saracağız, kutunun içine koyacağız.
Hayır, tuvalet kağıdını üstüne fırlat. Ya, olmaz ki tuvalet kağıdı. Ben bir yöntem biliyorum Masal. Şimdi bir tane çubuk bulmamız lazım. Çubuk bulalım bir tane, gel. Şimdi arkadaşlar çubuğumuzu bulduk.
Bu aynı şey gibi demir.
Şöyle tuvalet kağıdımızı da getir.
Zaten demir.
Tuvalet kağıdını da koy içine, arasına. Tuvalet kağıdını geçir böyle içine.
Böyle.
Evet, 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 geçirdin. Şimdi fön makinesiyle de bunu üfleyeceğiz. Tuvaleti saracağız. Skibidi toilet miydi? Öyle bir şeydi. Neydi ismi?
Hayır.
Skibidi toilet.
Hayır şey.
Şikili top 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 diyordu onlar.
Evet.
Hadi gel yakalayalım onları.
Ben onları hep izliyordum.
Evet, saralım onları, yakalayalım. Onu yakalayacağız şimdi, tamam mı? Hadi gel. Fişimizi aç orayı.
Nerede?
Aç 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 aç.
Buraya mı?
Evet, çalıştıralım. Evet, çalıştırdık. Dur bakayım çalışıyor mu? Çalışıyor. Getir onu da tak şimdi. Tak onu da.
Buraya mı?
Hayır, onu o çubuğa geçiriyorduk ya. Çubuğa geçir. Sen böyle tut. Ben de üfleyeyim bununla. Tuvaleti yakalayalım. Tamam mı? Yakalayalım. Tamam mı? Yakalayalım onu. Şimdi onu tuvalet kağıdına saralım. <laughs> Yakalıyoruz. Masal yakalanmadı. Kaç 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 kaç. Masal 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 bir şey söyleyeceğim. Yakaladık onu aslında da. Yakaladık da o birilerini çağırdı sanki. Arkadan birilerine ses. Masal Masal bunlardan 3 tane oldu diyorsun. Gerçekten 3 tane mi?
Evet.
Hani. Aa, ay Masal bayıldı. 3 tane onlar. Aa, gerçekten 3 tane var. Aa, bir de büyükler. Ana, 3 tane var arkadaşlar. Masal bayıldı. Masal kalk kalk. Aa, 3 tane var burada bunlardan. Eyvah eyvah eyvah. Masal kalk Masal. Gel kızım. Ay bağırıyorlar. Masal kurtaracağım seni bunlardan. Masal tamam. Masal'a bakıyorlar ya. Çok korkunçlar. Masal kurtaracağım seni birazdan, bekle. Nasıl kurtaracağım ya? Buradan ayağından çekeyim bari. Orada tuvalet kafalar var. Tuvalet kafalar. Gel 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 Masal gel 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 gel. Evet. Hop yakaladım. Kalk hadi hadi Masal.
Ah.
Ne oluyor böyle?
Masal, ne o gördüğünü hatırlıyor musun?
Hayır.
3 tane tuvalet kafa gördük. Tuvalette 3 tane tuvalet kafa var. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bok adamı alalım. Bok adamı onların içine salalım. Bok adam onları kaçırır. Onlar boka bulanacağı için bok adam onları kaçırır.
Evet.
Hadi bok adamı çağıralım.
En pis kokar.
Hep pis kokar, onlar da kaçar. Çak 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 gibi yine bir.
Ve boğulur.
Evet, yine boğulurlar. Hadi bakalım. Yo, bok adam gelmiyor. Bence bu 3 tane tuvalete de bundan yapalım tekrardan. Üfleyelim bakalım nasıl olacak. Hadi. Gel bakalım. Al onu, al onu, al onu.
Ben
Oley! Yakala yakala hepsini. Vaa! Yakaladık yakaladık hepsini yakaladık. Yakaladık diye ağlıyorsun ama yakaladık hepsini. Çak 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 yakaladık. Kaç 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 buradan bakalım mı bir daha içerideler mi diye. Gittiler mi? Bence gitti hepsi. Ağzında neler var öyle ya? Sakızların hepsini ağzına atmış.
camdan bakalım.
Masal burada yok. Camdan da şimdi bakıp başka bir şey görmeyelim.
Camdan bakalım. Burada benim camım var.
Başka bir şey diyorsun. Gel bakalım dışarı, ben artık bakmak istemiyorum biri.
Çok kötü bir şey var.
Ne var orada?
Uzaylı.
Uzaylı mı var?
Evet.
Masal ne var orada?
Burada ineği yakalıyor uzaylı.
İneği uzaylı mı yakalıyor? Ana. Oha! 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 Tepeye oy!
Çok içeri gelebilir.
Masal.
İçeri gelebilir.
İçeri gelebilir. Kaç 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 kaç. Masal yine bayıldı ya. Ne kadar bayılmaya meşhur ya bu çocuk. Kalk kalk kalk. Kalk.
Baba ne oldu öyle?
Bayılma. Uzaylıydı. Kapat kapat kapat. Camı kapat. Camı kapat. Şeyi kapat. Perdeyi de kapat. Kilidi taktık mı? Kilidi de taktık. Bir daha sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir yeri açma. Tuvalette tuvalet kafalar. Dışarıda uzaylılar. Bence bu odadan da çıkmayalım. Burada kalalım.
Ama <coughs> ineği kurtarmamız gerekiyor.
Tamam. Ay. İneği nasıl?
İneğe yazık ama.
Ya bize ne inekten? Niye onu kurtaracağız?
Ama ben inekleri çok seviyorum.
Sen seviyorsun da ben kurtaramam kocaman ineği.
Ben onu gidip kurtaracağım.
O zaman sen git kurtar. O zaman bir dahaki operasyonumuz inek kurtarma operasyonu olsun. Tamam mı? Çak. Oley.